Beklenen indirim başladı. Tüketiciler sabahın erken saatlerinden itibaren marketlere koştu.
Babacığım, elime, çabuk yerine.
Gördüm oğlum gördüm. İndirim yapmışlar. Güya indirim yapmışlar.
Bana git git.
Oğlum ben de gidim gidim de ay ortası gelmeden bizim asgari bitti bile.
Babacığım, ben para yok.
Bir bakayım oğlum bir bakayım. Eğer varsa ben de bir şeyler alayım. Hayırdır, kimden kaçıyorsun?
İndirime giren ürünlerden en fazla bir tane alınıyormuş.
Ee yani?
Ben çaktırmadan iki tane alıp parasını verip kaçtım. Güvenlik peşime verdi. Yakalarsa öpecek beni.
Koşarken dikkat et. Kanala düşme bari.
Sen merak etme. O iş bende. Düşer miyim hiç? Enayi miyim ben?
Aha, adamın bu ayki maaşı telef oldu. Haydi geçmiş olsun.
Arkadaşlar bu lupoların devamı nerede? Yerini bilen var mı?
Arkadaş millet un kuru bakliyat derdinde. Sen lupoyu ne yapacaksın ya?
Ya ne yapacağım? Yaşadığımız bunca rezillikten sonra çayla beraber yiyip ucuzluk keyfi yapacağım.
İyi fikirmiş ama bizde çay keyfi yapacak hal kalmadı ki arkadaş.
Çayın kilosu kaç lira haberiniz var mı? Hiç. Onu indirime bile koymamışlar.
Arkadaşlar araba lastiği bölümü nerede?
Araba lastiği mi? Kardeş onun ne işi var burada?
Şubat ayında Ö T V indirimi var diyorlar. O zamana kadar böyle birkaç yerde indirim olursa arabanın bütün parçalarını toplamış olurum.
Kardeş senin toplayacağın parçalarla ancak akülü araba olur akülü.
O zaman o akülü arabadan da vergi alırlar kardeş.
Hakikaten ya, o akülü arabadan da vergi alırlar mı?
Merak etme kardeş, parasını verip giydiğimiz dondan bile hakkından vergi alırlar.
Kardeşim indirim devam ediyor. Sen de bir şeyler alsana marketten.
Abi şimdi bunlar indirim gelmiş hali mi?
Evet kardeşim.
Abi bir lira indirim olunca büyük indirim mi olmuş oluyor?
Tabii ki kardeşim ya.
Bir lira indirim neye gelmiş? Bana lazım olmasa da gene de alırım.
Adı indirim olsun zaten, ne varsa alıyoruz.
Arkadaşlar ortada indirim falan yok. Bunların hepsi ticari bir hamle.
Ona ne zaman indirim gelecek?
Neye?
İşte dedin ya ticari hamle, ona diyorum ne zaman indirim gelecek?
Anlaşıldı. Arkadaşlar beni bir dinleyin bakalım. Az önce gelirken yolda umumi helal gördüm. İndirime girmiş.
Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Hayırdır ya?
Hiçbir şey yapmadım abi, ne yapacağım? Sadece zamansız gelen güya indirimlerin içine hep beraber edelim istedim.
Ama tuzla bak baba.
Yok oğlum yok, hiçbir şey alamadım.
Senin baba.
Neden olacak oğlum, neden? Hem insanları zor duruma düşürüp sonra da yalandan bir lira indirim yapmaları bana pek inandırıcı gelmiyor.
Anlıyor baba.
Mesele üç beş kuruş indirim yapıyor gibi görünüp insanlara izdiham yaşatmak değildir. Mesele insanlara insan gibi şartlar oluşturabilmektir.
Babacığım. Baba.
Ama nerede oğlum?